Herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet, bugün de özel gereksinime sahip olan çocukların ailelerinin psikolojileri ve fiziksel olarak neler yaşadıkları, hangi zorluklarla karşı karşıya kaldığı hakkında kısacık bahsetmek istedik.
Hı hı.
Öncelikle ben psikolojik tarafından başlayayım. Önümüzdeki haftanın videosunda da sen fiziksel olarak devam et.
Fiziksel etkilerinden bahsedeceğiz, evet.
Evet. Şimdi tabii ki çok heyecanlı bir süreçken, yani başlangıçta bir eve bir çocuğun gelme fikri zaten ailelerin normal, tırnak içinde normal durumda da çok kaygı hissettikleri, bir taraftan çok heyecanlandıkları, mutlu oldukları ama akabinde de işte birçok o korkuların içinde var olduğu bir süreç.
Hı hı.
Çünkü doğduktan sonra doğum sürecinde nasıl olacak, işte hayatını nasıl onun daha güzel bir hale getireceğim, bizim hayatımız nasıl olacak gibi zaten düşüncelere hakimler. Bir de doğumdan sonra bir özel gereksinim ihtiyaç duyan bir çocuk olduğunu öğrendiklerinde tabii ki öncelikle çok büyük bir şok etkisiyle karşı karşıya kalıyorlar.
Evet. Evet.
Hatta biz o dönemde çok müdahale etmekten hoşlanmayız ilk anlarda. Çünkü o yaşanması gereken bir şeydir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu şok etkisi her yas gibi, bu da bir yas. Yani hayatında yeni bir şeyin ve bir hayal kırıklığı içinde taşıyor yoğunlukla.
Evet. Aynen öyle.
Burada aslında birçok duyguyu da birlikte yaşıyor. Karmaşık duygular, öfke, üzüntü, kızgınlık, o şok geçtikten sonra birbirini suçlama.
Evet, kesinlikle bunu görüyoruz.
Her zaman bu arada bu sırayla da gitmiyor.
Tabii.
Yani hepsi herkeste farklı da yaşanabilir ama çoğunlukla ortak duygulardan biraz bahsetmek gerekirse o şok etkisi ve o öfke, inkar, kesinlikle umutsuzluk.
Hı hı. Bazen inkar, aslında böyle değil, farklı yollar aramaya çalışmak, doktor değiştirmek falan gibi şeyler görüyoruz.
Evet. Evet, kabul ya da birkaç sefer gidip de yani hani o istenilen cevap duyulana kadar doktor doktor gezip daha sonra her birinden ortak bir karar çıktığı zaman da çok yoğun bir çöküntü, hayal kırıklığı, belki depresyon takip eden bir süreç oluyor çoğu zaman.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Hı hı.
Burada biraz daha tabii ailenin kendi içindeki dinamiği çok kıymetli. Çünkü eşler birbirine destekçi mi olacak yoksa orada bu bir sorun ve senin yüzünden, senin yüzünden sen ne yapacaksın, sen ilgilenmiyorsun, sen gidiyorsun, sen evden çıkıyorsun, sen işe gidiyorsun. İşte kadınlar daha fazla bunu söylüyor. Hani ben onunla kalıyorum, bana ihtiyacı var ama hani eşim evden çıkıp gidiyor, işe gidiyor.
Evet.
Aslında o yoğun olan duygu durumuyla o zorlandıkları anda kalmak biraz orada kadınlara düşen bir şey gibi adlandırıyorlar.
Hı hı. Evet, evet, doğru.
Bunlar tabii ki evet çok zorlayıcı süreçler oluyor.
Hı hı.
Çözümü var mı? Şöyle çözümü, bir süre sonra hayattaki her şey gibi kabule geçmekten başka bir çözümü olmuyor. Evet, bu konuşulurken böyle çok acımasız ya da çok yargılayıcı ya da hani söylenene çok kolay bir şey.
Hı hı.
Ama hani biz ailelerle çalıştığımız o süreçte de gözlemlediğimizde gerçekten bunu bir sorun değil, bununla nasıl yaşayacağım?
Yani bu benim artık hayatımın gerçeği, bu bizim hayatımızın gerçeği, bu bizim çocuğumuz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bu yolda neler yapabileceğiz? Tabii ki öncelikle bence o inişli çıkışlı duyguları yaşamak, o şoku yaşamak, o umutsuzluğu, o depresyonu gerekirse yaşamak bence gerekiyor.
Zaten muhakkak yaşanılıyor. Yani ister istemez yaşanılıyor.
Yaşanıyor. Mümkün değil. Tabii ki mümkün değil.
Hı hı.
Bunun güçle hiçbir alakası yok. Bazen çünkü şöyle etiketlemeler ve yargılamalar çok hani duyuluyor.
Evet.
Ben güçlü olmak zorundayım. Hani benim ağlamaya fırsatım yok.
Evet.
Benim işte kendimi bırakmaya zamanım yok gibi.
Zamanım yok.
Bu bir güç güçsüzlük kavramı değil. Hayat olayları acılarla dolu ve hepimizin farklı tepkileri oluyor.
Hı hı.
Bu da yani kesinlikle bir kişinin bir kişiyle yine kıyaslayabileceği bir şey değil. Herkes o acıyı başka türlü yaşıyor ve yaşaması gerekiyor.
Süreç de farklı. Zaman her ailenin kendi içindeki dinamiğiyle ilgili bir durum.
Bir de gereksinim diyoruz ama onun da dereceleri çok önemli. Hani geçen hafta bahsetmiştik ya biraz, yani oradaki o gereksinim, o ihtiyaç nedenli, ne kadar bağlı, ne kadar bağımlı olması gerekiyor aileye.
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
Bütün bunlar da tabii ki belirteçler.
Tabii çok etkili.
Ama o biz duygu tarafına hani bugün ben biraz daha o tarafa değinmek istiyorum. Orada kalmak gerekirse oradaki eşlikçi olmak, o duyguyu yaşadıktan sonra şimdi ne yapabiliriz? Bu tarafa, ya o kabul kısmına geçebilmek için önce o acının içinde bayağı böyle yanıp kavrulmak gerekiyor.
Yoğrulmak, evet, gerekiyor. Aynen öyle.
O güçlü olma, bu bize dayatılan hani her ayaklarımızın üstünde durmak dediğimiz şey böyle bir şey değil. Acıyı yaşamamak, hissetmemek, duygulardan kaçmak asla değil.
Evet.
O duyguyu köküne kadar yaşayıp tamam şimdi ben ne yapacağım tarafa geçmek.
Aynen öyle. Aslında şeyi de görüyoruz. Tabii sen daha iyi bilirsin ama şöyle, bakım veren ya da anne baba olmanın dışında bu insanlar aynı zamanda birer çift.
Estağfurullah.
Yani karı koca arasındaki karı koca ilişkisinde de bunun çok fazla etkilerini görüyoruz.
Tabii ki.
Özellikle bu birbirini suçlamayla başlayan ve devamında gelen ilişkideki bazı sekteye Evet, aynen öyle.
Evet. Sekteye uğrayan taraflar oluyor.
Bunları da gözlemliyoruz aslında.
Bu zaten aslında hani normal bir doğum, her şeyin yolunda olduğu bir doğum sürecinde de başlangıçta karşılaştığımız bir şeyken, bir de beklenmedik yoğun bir hayal kırıklığıyla yaşanan bu durumda daha fazla eşler birbirini suçluyor.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı.
Bir de kendilerine ait bir zamanları, hele ki ilk zamanlar tabii ki olamıyor.
Evet, olmuyor.
Yani o dengeyi oturtturmak, o olayları anlamlandırmak ve o yeni düzen içinde bir düzen bulmaya çalışmak, eğer ki aynı tarafta durmuyorsak çok zorlayıcı oluyor.
Evet. Doğru.
Bir diğer büyük etken aile büyükleri.
Evet. Çok büyük bir etken.
Orada da evet gerçekten böyle bir baskı ve böyle çok ciddi kabullenmeme, özellikle hani daha anneanneler, babaanneler, dedeler tarafından bir kabullenmeme durumu oluyor ve Onların alışık olduğu düzende davranmaya devam ediyorlar.
<chuckles>
Bu sefer yine eşler arasında çok büyük çatışmalar oluyor.
Evet.
Kabul etmeyen bir taraf daha kabul tarafındaysa, diğeri henüz o noktaya gelemediyse bu sefer kabul edilmediği için suçlamalar başlıyor.
Evet.
Yani bu böyle bütününde gerçekten emek, çaba gerektiren ve bütünüyle aslında ele aldığımız zorlayıcı bir durum oluyor.
Aynen öyle.
En büyük etkenlerden biri de yani benim o çiftler arasındaki tartışmalarda aynı zamanda gördüm. Bu aile durumları çok oluyor.
Evet, ya özellikle çocuğun mesela tanısına eşlik eden, hele ki beslenmeyle ilgili ya da uyku düzeniyle ilgili bir durum varsa, çocuğun yememesi gereken bir alerjen bir etki varsa büyüklerimiz maalesef bunu çok bazen anlayamayabiliyorlar. İşte süt ürünlerine alerjisi var, örnek veriyorum çocuğun, ya da farklı bir glutensiz bir diyet deneniyor. Anneanneler, evet, böyle mi büyür, böyle olmaz filan gibi annenin aslında genellikle annenin tırnak içinde bakım veren kişinin kurmaya çalıştığı o yeni düzeni, bir çikolata getireyim, ya bunu da yesin bir şey olmaz, şöyle de olsun, şöyle olmaz falan gibi ya da babası da böyleydi, halası da böyleydi, o da geç konuştu, o da böyle yaptı gibi durumlar aslında ailenin yeni dinamiğine adapte olmasını ya, evet, geciktiriyor ve duygusal olarak da farkında olmadan tabii ki yıprandıkları anlar oluyor.
Çocuk böyle mi büyür? <chuckles> Evet, geciktiriyor. Evet.
Yani maalesef ki böyle şeylerle karşılaşıyoruz.
<chuckles> Evet, özetle yine her zamanki gibi etiketlerden, bu yargılamalardan, çünkü gerçekten çok desteğe ihtiyaç olunan bir dönem. Bir dost desteği, bir aile desteği. Çünkü toplumda da aslında dışlanacaklarına dair yoğun bir korku yaşıyor aileler.
Evet.
Yani dışarıya çıkarken, markete giderken bütün bunlar onlar için aslında bir kaos.
Evet, kesinlikle öyle.
Ve gitmek istemiyorlar. Belli bir zaman sonra işte bir arkadaşıyla buluşmaktan kaçınıyor, bırakabileceği bir yer yoksa evet, ekonomik burada biraz daha dışarıdan destekleyebileceği biri olduğu zaman gerçekten iş bir tık daha kolaylaşabiliyor.
Evet.
Ama hele ki böyle bir imkan yoksa o zaman çok daha zorlayıcı ve kişinin kendi sosyal yaşantısını da, yani aslında buradaki sosyallikten kastettiğim şey ona iyi gelen şeyleri yapmayı bırakıyor.
Kolaylaşabiliyor.
Bu sefer o buraya kadar çıkıyor, doluyor bütün duygular. Hiç es yok. Çünkü nefes almaya zamanı olmayan bir bireyin ne kendine, ne çocuğuna, ne eşine, ne de başkasına iyi gelme gibi bir imkanı yok.
Evet.
Biz bu tip durumlarda o bireyselliği konuşuyoruz ama tabii ki yeni durum içerisindeki yapabileceği bireysellikleri, yani bu kitaplarda yazan ya da tavsiyeler üstüne dönebilecek bir şey değil. Çünkü her bireyin o anki koşulları kendi içine özgüdür ve sizin verdiğiniz bir öneri onun hayatına uygun olmayabilir. Bu o zaman çok böyle anlayıştan, empatiden uzak bir tarafta olup daha da itilmesine sebep olabiliyor. Kişilerin daha da içe kapanmasına, daha yalnız kalmalarına, kendilerini yalnız hissetmelerine sebep oluyor. O yüzden Hiçbir koşulu hiçbir koşulla kıyaslamadan ona en iyi gelecek şey ne? Belki bu bir arkadaşınız, bir dostunuzsa senin için ne yapabilirim?
Evet.
Ona sormak direkt olarak ya da eşler arasında nasıl yapabiliriz? Senin neye ihtiyacın var? Benim neye ihtiyacım var? Bunları açıkça konuşmak, açık iletişimle konuşmak çok kıymetli. Bu şekilde ancak kol kola göğüsleyebileceğimiz, yani o göğsümüzde bu onlar için o acı olan durumu yumuşatabilmenin tek koşulu ihtiyaçlara kulak vermek ve burada kendimizi yok sayarak değil, kendimizin varlığı, ailemizin varlığı, çocuğumuzun varlığı ile birlikte bir bütün olarak aslında değerlendirmek. Ve tekrar tekrar söylüyorum, etiketleyip lütfen ayrıştırmadan şefkatle yaklaştığımız bir durum olması gerekiyor. Çünkü hayatta her şey insan için.
Evet.
Yarın başımıza ne geleceğini bilmediğimiz bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden lütfen birazcık daha empati diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz İlayda'ya bu dolu dolu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Ailelerinize de kendinize biraz daha yumuşak davranarak böyle günde belki 5'er 10'ar dakikada olsa bir kendi içinizde kalmayı tavsiye edebiliriz.
Evet, edebiliriz.
Değil mi? Yani bunlar evet çok kıymetli.
Öz şefkat kavramı burada önemli oluyor.
Aynen öyle. O zaman önümüzdeki hafta yine evet.
Seninle, güzel bilgilerinle.
Evet, yine bu konu üzerinden ben de fiziksel etkilerinden bahsederek gideceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.